Kuyruk adlı çalışmamız. Loli'nin kuyrukları. Loli. Kuyruk mu yapıyorsun? Loli. Kaç tane kuyruk yapacaksın? Loli. Aferin sana. Harikasın bebeğim. Evet anneciğim. Çok güzel oldu. Loli. Oldu mu? Aferin, harikasın anneciğim. Troll bebeğin nerede? Bebek nerede bebek? Bebeklerin nerede? Git bak bakayım bebeklerin yerinde mi? Koş. Ben gidiyorum. Gideyim mi? Ben gidiyorum. Gidelim mi? Hadi kuyruk yap anneciğim. Kuyruk yap annem. Yap. Yap anneciğim. Tamam. Yap. Gelme gelme. Kuyruğunu yap.